Hektaş. Şimdi Hektaş'taki grafiği de görüyorsunuz. Yine dipten gelen bir dalga isteği var. Bunu daha önce yaşadık ee, şurada ama bu kalıcı olamadı ve tekrar buradan e, bu seviyelere kadar geri çekildi. Tekrar bir istek var on iki buçuk seviyesinde. Yani eğer burası on iki altmış üstünde kalırsa Hektaş'ta potansiyel olabilir. Bunu takip etmek lazım. Genel olarak söyleyebilirim. Yani on iki altmış seviyesi üzerinde Hektaş'ın bu potansiyelini izlemek lazım. Ee, biraz önce gübrede bahsettiğimiz ya da diğer hisselerde bahsettiğimiz hızlı dört beş haftalık hareketler oluşabilecek potansiyel sahip hisseler bunlar. Daha önce emlakta oldu, Oyak C'de oldu, e, gübrede oldu. Bu hisselerde de bu tarz hızlı, sert yukarı aksiyonlar oluşabilme potansiyeli var. Bunu takip etmek lazım. Koç grubu daha zayıf gözüküyor. Genel olarak Yapı, Koç, e, hepsi biraz daha zayıf gözüküyor. Özellikle bahsettiğim işte otomobil hikayesinin buralara sirayet ettiğini ve satıcıları güçlendirdiğini görüyoruz.